Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir yan gö- görev daha yapacağım. Başlar başlamaz heyecan, heyecana girdim, kusura bakmayın. Üniversitede olduğum için dolayısıyla video pek fazla çekemiyorum. Hatta arabayı çıkartmayayım, ilk başta bir Sweet'in yanına gideyim, bir görev alalım. Ye- Yeşil pala, tamam, yine saydırıyor birilerine. İlerletelim burayı. Tamam, yolun alt tarafında cezayı ee, cezanı beklediği yere gidecekmişiz. Ya ben niye böyle heyecanlandım? Şifreyi yazdım. Çünkü belki çatışmalı bölüm falan olabilir. Hı, hemen çıkalım. Ya, pek fazla da oyunda oynamadığım için oyunu da unutmuşum yani. Hadi bakalım ne olacak. İlerle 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 hop. Herhalde bu köprüydü yolun alt tarafı dediğine göre. Tüm kapıları da açtık. Evet. Doğru yer. İnelim bakalım, hayırdır. Bindik arabaya. Arabam patlayacak. Evet. Cezar abimiz de geldi. Cezar. Cezar'dır, Cezar'dır. Nedir? İşte o geldi. Bakalım. Heh, Balaslar. Ryder ve Big Smoke ve C J Şok'ta. Arabaları çıkartıyorlar. Ve aa, Ryder ve Big Smoke adı ne? Sweet'i pusuya düşürmüş. Onu kurtarmaya gidiyorsun. Anlaşıldı. Yetişir miyiz bilmiyorum da.
Allah ya. Açtık sirenini de. Yol versinler bize. Yol ver, yol ver. Vallahi arkadaşlar zamanım olduğu sürece video atacağım. Zaten final haftasındayım yani sınavlarım da oluyor. Yani dedim bir video çekeyim. Geldik. Gider ayak birisini ezelim. Lan arabaya sıkmayın lan. Aha. Svet verildi baba. Ben nişan almayı da unutmuşum. Bitti. Baba. Oğlum çete içinde yarış var ya. Böyle bir şey olur mu? Ya oğlum ah. Araba geldi, araba geldi, araba geldi, araba geldi. Direkt gelmeden patlatalım. Evet. Hayır hayır. Geldiler. Hadi ya, vur, mermim bitti. Araba patlayacak, araba patlayacak. Heh. Svet iyi misin kardeşim? <clears throat> Geldiler. Kaçın oğlum, kaçın zaten işiniz. Oha oha. Böyle mi girilir? Olan Svet'le bize oluyor. Evet, ekran karardı. Bakalım nasıl ne olacak. Meğer ki yüzümüze bir şey asmışlar. Ha, maskeymiş. Evet. Bunlar baş bölümden belli bizi yönetenler. Anlatıyor anlatıyor ve bizi nereye bırakıyor lan? Bir köye bırakıyor. Herhalde bu da ikinci bölüm yani. Ben bunu bir dahaki bölümü için saklayacağım. Arkadaşlar bu video kısa oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanala abone değilseniz abone de olmayı unutmayın. İyi günler.